Herkese merhabalar. Bugün bir videoma gelen yorumdan dolayı duyduğum üzüntüden bahsedeceğim. Bu üzüntü aslında yorumu yapan kişiden kaynaklı değil. Yani tabii ki elbette onunla ilgili üzüldüğüm kısımlar da var. Onları zaten açıklayacağım. Ama üzüldüğüm şey çektiğim videonun yanlış anlaşılmış olması. Bu video koronavirüsle ilgili tavsiyeler verdiğim video. Ya isterseniz açıklamalar kısmında yine linki olacak, izleyin. Ve siz söyleyin, insanları yanlış mı yönlendirmişim? Gerçekten eğer insanları yanlış yönlendirdiysem bunu bilerek, isteyerek yapmadım. O videoda sadece amacım insanlara kendi deneyimlerimi anlatmak ve kendi deneyimlerimden onların da e, kendilerince bir pay çıkarmasını amaçlamaktı. Asıl amacım buydu yani. Ve başlıkta şey yazıyor. Bu taktiklerle koronayı savaş aç. Savaş açmak yani şeydir, hani birisiyle savaşırken ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Ama önemli olan mücadele etmektir, değil mi? Şimdi size yorumu okuyacağım ve yorumla ilgili üzüldüğüm kısımları anlatacağım. Ve videoyu biraz da, yani önceki videoyu birazcık da açıklamak istiyorum. Yanlış anlaşıldığımı düşündüğüm için. O yüzden de çekiyorum bu videoyu. Videoyu, e, şey, yorumu yapan kişinin ismini vermeyeceğim. Çünkü önemli olan kişinin ismi değil, benim bu yorumdan hissettiğim şey önemli olan. O yüzden size tek tek okuyacağım ve cümle cümle ne demek istediğimi açıklayacağım. Öncelikle demiş ki, öldüren Allah Azze ve Celle'dir, şifa veren de mutlak O'dur. Korona ve benzeri her şey sonsuz acize hiçtir. Şimdi bu kısımda şunu söyleyeceğim. Ben videomda kesinlikle işte e, hani haşa e, söylediğim yöntemlerle ölüme çare buldum vesaire hiçbir şey söylemedim. Ya da bu tarz hiçbir şey söyleyemem. Kimse söyleyemez. Bunu en iyi doktorlar da bilmez. Hiç kimse söyleyemez. Çünkü hepimiz mutlaka öleceğiz. Bu bir gerçek. Ben bu konuyla ilgili kesinlikle hiçbir şey söylemedim ama bu şekilde anlaşıldıysam gerçekten bu beni çok üzer. Ki yani burada az önce de bahsettim. Savaşı açmak aslında mücadele etmek. Yani ölüme karşı gelmiyoruz burada. Ya da şifa veren Allah, evet Allah şifa veriyor. Ama Allah şifa verecek diye de beklemezsin. Allah çünkü mücadele etmemizi ister bizden. Yani ben size hastalık gönderiyorum, şifanızı da vereceğim, siz oturduğunuz yerde bekleyin demez. Şifamızı kendimiz arayacağız. Tedavi olabiliyorsak tedavi olabileceğiz. Bu olması gereken bir şeydir. Ben olması gereken bir şeyden bahsettim.
Yani Allah şifa verecek, vermeyecek değil. Bu benim inançsız birisi olduğumu göstermez ya da böyle söylediğim için Allah bize yardım etmeyecek diye düşünüyor değilim. Allah tabii ki bize yardım edecek. Ama bizim de çabalamamızı istiyor. Bizim de şifayı istememizi istiyor. Yani nasıl ki bir şey olmasını istediğimiz bir şey için dua ediyorsak şifa da aramamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve korona ile ilgili de şöyle söylemiş. Korona ve benzeri her şey aciz ve hiçtir. Bundan ne demek istediğini gerçekten e, anladığını sanmıyorum. Yani şöyle, eğer bu tarz hastalığa inanmıyorsan, ben kendim yaşadım ve çevremdeki pek çok insan yaşadı. Ve biliyorum ki bu gerçekten çok zor ve kötü bir süreç. Yani gribe inanıyorsan koronaya da inanman gerekiyor. Çünkü grip virüsse o da virüs. Evet, e, diyorlar ki işte Çinler işte bilerek çıkarttılar vesaire vesaire. Bunlar benim için önemli değil. Ben bu hastalığa yakalanmışsam benim bu hastalıktan kurtulmak için elimden geleni yapmam lazım. Ha, eğer vadem yettiyse tabii ki öleceğim. Ben ne yaparsam yapayım, dünyanın en sağlıklı şeylerini yersem de yiyeyim. Dünyanın en iyi hastanesinde tedavi olursam da olayım, vadem doluysa ölürüm. Ben buna da karşı gelmiyorum. Ya da e, bahsettiğim şeylerin buna, yani ölümü engelleyeceğini de söylemiyorum. Öyle bir iddiam olamaz kesinlikle. Ve yani dediğim gibi koronavirüse inanmıyorsan bile yani söylediğime inan, gerçekten bu hastalığı yaşadım. Kendim yaşadım ya. Kendi yaşadıklarımı anlatıyorum zaten aslında orada. Kendi yaptığım şeyleri. Ben insanlara işte sağdan soldan duyduğum şeyleri anlatmıyorum. Kendim yaşadığım, deneyimlediğim şeyleri. Ha, ben bir doktor değilim. Benim yaptıklarım belki yüzde yüz doğru değildir. Ama ben bunlardan fayda gördüm. Belki siz de görürsünüz diyerek paylaştım. Benim asıl amacım buydu videoyu paylaşırken. Ve sonrasında şöyle demiş. Astım hastalarının bağışıklığı düşüktür demek yanlıştır. Sadece astım hastalığının ek yükü onlara daha fazla zarar gelmesini sağlayabilir. Şimdi burada e, bağışıklığın ne demek olduğunu bir e, bilmek gerekiyor aslında. Bağışıklık dediğimiz şey bizim virüslere karşı direncimizdir. Ve astım hastaları bağışıklıkları düşük demek <laughs> yani neden yanlış olsun? Ben burada anneme bakıyorum. Benim annem astım hastası ve annem en ufak bir e, soğukta bir e, yanında birisi bir hapşursa mesela, yani bu çok uç bir örnek oldu ama annem kolaylıkla hastalanabilen birisi. Ve çevremde gördüğüm pek çok astım hastası da bu şekilde. Ve ben bunlara dayanarak böyle bir şey söyledim. Yani astım hastaları bundan daha çabuk etkileniyor. Çünkü bağışıklıkları düşük. Bu kötü bir şey demek değil. Ben astım hastalarının bağışıklığı düşük dediğim için kötü bir şey söylemiyorum. Ve hani ben de astım hastası olabilirim. Çünkü annem astım hastası. Annemden bana geçmiş olabilir.
Ve e, hakkımı verdiği bir yer de olmuş. Şey diyor, bol sıvı, çok hareket, D vitamini, C vitamini, famotidin olmazsa olmaz, çok doğru. Tamam, bu kısma bir şey demiyorum. Bu kısma doğru anlaşılmışım demek ki. Ama şöyle diyor devamında. Ama dediğiniz gıdaların hepsi, bahsettiğim gıdalar neyse artık, hepsi küresel dec- deccali sistem tarafından yapaya dönüştürüldü. Şimdi ben bu o videoda neden bahsediyorum? Herkesin günlük olarak tüketebileceği şeylerden bahsediyorum. Yani siz evde fasulye yemiyor musunuz? Siz evde e, et yemiyor musunuz? Hafızam dolu olduğu için sürem kısıtlı, video bölündü. O yüzden nerede kaldığımı unuttum ve hızlıca devam edeceğim. Ben e, benim o videoda söylediğim yiyecekleri biz zaten genel olarak tüketiyoruz. Yani ben söylesem de tüketiyoruz, ben söylemesem de tüketiyoruz. Yani kahvaltıda yumurta yemeyebilirsin. Bir gün yemezsin, iki gün yemezsin, üç gün yemezsin. Ama peynir yersin, zeytin yersin. Başka ne, ne yiyebilirsin? Başka ne, ne gibi bir alternatifin var? Yani elbette bunlar e, yapaya dönüşmüş olabilir. Yani içinde katkı gıdaları olmuş olabilir. Doğalını bulabiliyorsan doğalını tüket tabii ki. Ama bulamıyorsan da yani benim yapabileceğim herhangi bir şey yok. Ben sadece orada kendi tavsiyelerimi veriyorum. Yani kendi yaşadığım, nasıl beslendim bunu anlatıyorum. Yani ya insanlara yanlış anlaşılabilecek, onları yanlış yönlendirebilecek herhangi bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ya inşallah öyle değildir. İnşallah siz yanlış anlamışsınızdır bu yorumu yapan kişi. Yani e, <sighs> söyleyeceğim şeyi de unuttum yani, güzel. Neyse, son olarak işte e, ne demiş? Maalesef son dedikleriniz olmasaydı zaten engel yerdiniz bence. Onların batıl sistemini içeren son cümleniz ile videonuz geçer onayı almıştır. Diğer tavsiyeleriniz için teşekkür ederim. Şimdi son video, videonun son kısmında aşı ile ilgili konuştum. Ve şöyle bir şey var. Az önce de dediğim gibi hastalığınız varsa tedavi olmalısınız. Evet, elbette Rabbim şifa verir. Şifa verendir. Ben buna kesinlikle karşı çıkan birisi değilim. Öyle birisi gibi anlaşılmak istemiyorum. Ama zaten tedavi olmak da Allah'ın vereceği şifaya karşı gelmek demek değildir. Yani aşı, insanlara aşı olun demek buna karşı gelmek değil. Bu, bunda bence kötü bir şey yok. Ben sadece inandığım şey insanları yönlendirmek istiyorum. Onlara da mantıklı gelmesini istiyorum. Yani biraz tehlikeli bir cümle oldu ama Belki orada konuşurken dilim sürçmüştür, yanlış bir kelime söylemiş olabilirim. Çünkü insanın bir, bir kamera karşısında, bir telefon karşısında böyle birilerine bir şey anlatması kolay değil. Hele ki benim gibi böyle çok fazla konuşkan olmayan bir insansanız kolay değil. Yanlış konuşmuş olabilirim, yanlış aktarmış olabilirim. Gerçekten heyecanlı bir olay ki ilk defa kameraya bu kadar uzun süre bakarak konuşuyorum. Böyle yani umarım yanlış anlaşılmaları gidermişimdir. Umarım o videom yanlış anlaşılmıyordur. Yani yanlış anlaşıldığını düşünerek ve bu yorum üzerinden söylenenleri açıklamak istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.